Bu Bilge beni öldürecek.
Yıldırım Bey, bir şey soracağım. Koskoca Yıldırım Show derken neyi kastettiniz?
Sabrımı kastettim Nimet, sabrımı.
Ha, anladım ben onu da. Şimdi sabır deyince o zaman biz şovun adını Deniz Show koyalım. Ben sana. Yani ne kadardır katlanıyorsunuz bu eziyete? Ah,
BEKİR Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Deniz bacım.
Hoş geldiniz BEKİR Bey. Buyurun oturun lütfen, şöyle rahatınıza bakın. Lütfen.
Siz de rahat edin arkadaşlar, lütfen rahatsız olmayın.
Yani teessüf ederim, teessüf ederim. Bunca yıllık tanışmışlığımız var. Beni bir kere şöyle karşılamadınız.
Nimetciğim, ne kadar şakacısın. Bir gün bu esprilerinle beni öldüreceksin.
Nimetciğim mi? Nimetciğim mi? Eyvah, Deniz Hanım bunun içine bir şey kaçmış.
Nimet, kes artık.
Ya öyle demeyin Deniz Hanım. Bizim köyde de rahmetli bir Dursun abi vardı. Kaç tane doktor, kaç tane hoca varsa götürdük, fayda etmedi. Yani Allah muhafaza buna bir şey olmaz da ben size üzülüyorum. Yani gençsiniz, güzelsiniz değil mi?
Allah Allah, sizin köyde doktor vardı da seni niye götürmediler hiç? Belki birkaç tane vitamin verirlerdi de bu kadar saftirik kalmazdın sevgili çalışanım.
Hay Allah'ım ya.
Hem Nimet bizim evin emektarıdır ve biz çalışanlarımıza çok kibar davranırız.
Merhaba hanımefendi, sizi beğenerek izliyoruz.
Ha?